Ali Fuat Garp Cephesi kumandanı idi. Çeteler de muavin kuvvet sıfatıyla kumandası altında bulunuyordu. Yunanlılar Bursa ve Manisa'yı işgal ettikten sonra Ali Fuat Eskişehir'i karargah yapmıştı. Gediz'de Yunanlılara taarruz etti. Perişan oldu. Ali Fuad'ın bu muharebede Erkan-ı Harbi binbaşı Saffet idi. Şimdi Halk Fırkası Katibi Umumisi ve Mustafa Kemal'in göz bebeği olan Saffet'tir. Buna Gediz Muharebesi derler. Fakat duyulmuş, şöhret bulmuş değildir. Mustafa Kemal, Ali Fuat aleyhinde fena propaganda yaptı. Nutkunda sahife üç yüz on, Mustafa Kemal bunun mesuliyetini sırf Ali Fuad'ın sırtına yüklemek istiyor. Ama Erkan-ı Harbiye Reisi İsmet, cepheye gitmiş, taarruza beraber karar vermişlerdir. İsmet öyle bir adamdır ki, Mustafa Kemal taarruz istemese o da asla istemezdi. Demek mesuliyette hepsi müşterektir. Kötü oldu mu yüklet başkasına, vur abalıya. Hazır batırılacak adamlar, hadi onların sırtına. Be utanmaz. Millet Meclisi'nin intihap ettiği dahiliye vekilini, yani Nazım'ı kovmak cesaretini yapan bir müstebit sensin. Niye bu taarruzun önünde durmadın? İstesen derhal dururdun. Bilhassa Erkan-ı Harbiye emri müsaade vermeyince bir kumandan harekete geçebilir mi? Halbuki taarruzu kendi münasip görüp emir vermiştir. Ali Fuad'ın ordusu öyle perişan oldu ki, yalnız Ali Fuat ve Saffet kalmış, onlar da güçlükle kaçmışlardır. Birçok yaralı vardı. Orduda hekim az olduğu gibi operatör hiç yokmuş. Yaraların koktuğunu söylediler. Feci hal. Heyeti vekile de mevzu bahis oldu. Ben giderim dedim. Muvafakat ettiler. Ali Fuad'ın babası beni pek severdi. O da oğluna gitmek istiyordu. Biraz da hastaydı. Evine gidiyor, tedavi ediyordum. O günlerde Mustafa Kemal bu adamla da uğraşıyordu. Kendisine tebdil hava, istirahat tavsiye etmiştim. Teselli ediyordum. Oğlu Mehmet Ali ile eski dostluğumuz hatırasını unutamıyordum. Beraber trene binip Eskişehir'e gittik. Ali Fuat'la görüştük. Derhal hastaneye gittik. Sertabip Binbaşı Haşim, iyi bir meslektaşım. Eczacıbaşı Rüştü, bu benim evvelce hikaye ettiğim, tıbbiye idadisinde kavurma çalıp da aman benim yerime sen hapis yat diyen ve sonra bana düşman olan Rüştü'dür. Görünce bunları hatırladım. Unutmuş gibi durdum. O da bana dalkavukluk etmeye başladı. Haşim gayretli bir insan. Tahtadan karyolalar, Amerikan'dan çarşaflar yapmış, hastane temiz, hastalar yatıyor, fakat başka doktor yok.
Ameliyathane dedim, yok dedi. Şaştım. Bir alet de mi yok dedim, yok dedi. Cephede bu yegane hastaneydi. Artık sıhhi hali düşününüz. Ali Fuad'ın ordusunun ser tabibini gördüm. Bizim sınıf arkadaşlarındandır. Ve benim çok ahbabım olan Kemal, Ala. Fakat Kemal en haylaz talebeydi. Hekimliği sıfır. Şimdi Miralay ve ordu ser tabibi. Yaralara baktım, hakikaten bir kısmı kokuyor. On gündür değişmemiş yara bile var. Haşim, cerrah olmadığından, bilhassa pamuk ve sargı bulunmadığından değiştirilmediğini söyledi. Şimdi birkaç alet lazım. Fakat nereden bulmalı? Düşünüp konuşuyoruz. Eczacıbaşı Rüştü dedi ki, depoda ilaçlar arasında açılmamış bir sandık var. Nedir bilmiyoruz. Şuna bir bakalım dedim. Sandığı getirttik. Bir de ne açalım? Birçok alat-ı cerrahiye bulunan zengin bir turus. Mal bulmuş mağribiye döndüm. Ser tabibe dedim ki, bir oda göster de ameliyathane yapayım. Bir odayı sildirdik. Bir masa kıvırdık. Bir tencereyi de alet kaynatmaya tahsis ettim. Mangalın üstüne koydum. Ameliyathane oldu. Ameliyatlara başladım. Bir zavallı omzundan kurşun yemiş, mafsal ve kemikler parçalanmış. Bakılamamış kangren olmuş. Kangren kolundan ayağına kadar bütün vücudunun her tarafına sirayet etmiş. Bu zavallının mafsalını neşrettim. Kangren yerlerini açtım. Bir bileğine kadar, bir de sırtından tabutuna kadar bir şak yaptım. Bu kadar geniş gazlı kangren görmemiştim. Derisinin altı cerahat doluydu. Müvellidül humuza ile ıslanmış bezlerle yaraları doldurdum. Ateşi düştü, kurtuldu. Bütün yaralıları elden geçirdim. Lazım ameliyatları yaptım. Bu iş on gün sürdü. Eskişehir'i gezdim. Şimendiferimizin tamirhanesini silah fabrikası haline koymuşlar. Bir usta bulmuşlar, İngilizlerin kamalarını alıp bıraktıkları büyük küçük otuz kadar topun kamalarını bu adam yapmış ve yapıyordu. Bize bu kadar top kazandırdı ki o zaman bunun kıymeti fevkaladedir. Bu tamirhane çok işe yaramıştır. Bu bir ecnebi malıydı. Böyle işe yaradı. Demek ecnebi müessislerden korkmak boş şeydir. Ne kadar mümkünse onlara memleketimizde fabrika ve emsali yaptırılmalı. Varsın milyonlar kazansınlar. Asıl istifade eden yine biziz. Ve sonunda bize adam yetişmiş olur. Mesela Anadolu şimendiferlerinin hele Eskişehir ve Afyon kısmının harp hareketlerinde ettiği hizmetler son derecedir. İsmet Paşa ecnebiden müthiş korkar. Cumhuriyet bu prensip içinde. Bundan büyük hata olmaz. Kömür yoktu, bu şimendiferleri odunla işletiyorduk.
Ankara'ya döndüm. Heyeti vekile de tımara devam için bir operatöre ihtiyaç olduğunu söyledim. Operatör yok. Mecliste Şehremini operatör Emin var. Onun gönderilmesini tavsiye ettim, gönderdiler. Emin de on beş gün kadar kaldı. Döndü, gelir gelmez Millet Meclisi'ne bir pusula verip tedavi ücreti istemiştir. Pek aykırı bir şeydi. Para verilmedikten başka üstte de hakaret gördü. Hakikaten ayıp bir şeydi. Benim aklıma bile gelmemişti, o istedi. Arnavuttur. Bu esnada ordular tanzimi ile meşgulüz. Silah, cephane ve paraya şiddetli lüzum var. Bunlar, muahede ve yardım için Rusya'ya giden Bekir Sami heyetinden hala bir haber yok. Bekir Sami'yi telgrafla Moskova'da şurada burada arıyoruz. Yok. Nihayet Yusuf Kemal çıka geldi. Elinde muahedeye ait parafa edilmiş iki madde var. Niye geldin dedim. Canım Ruslarla muahede yapılmaz, imkansızdır dedi. Konuştuk. Hem Ruslar Van'ı Ermenilere vermemizi teklif ediyorlar. Çiçerin bunda musır, Van'dan ne çıkar, verip işi bitirmeli dedi. Rusya ahvalini sordum. Bilhassa komünistliği merak ediyordum. Bana komünistliği methetti. Ben imanı tam ile komünistim. Türkiye ancak bununla kurtulur dedi. Sonra öğrendim, meğerse Yusuf Kemal motorlar ile Gerze'ye gelmiş. Orada komünistlik propagandası yapmış. Boyabat, sonra Kastamonu'ya gelmiş. Kastamonu'da aynı şeyi yapıp, hatta Kökmüş adında bir kahveciyi de komünist yapıp teşkilata memur etmiş imiş. Yusuf Kemal'in sözleri beni tereddüde saldı. Çünkü ben şimdiye kadar komünistliğin aleyhindeyim. Vaka bu işi derin bilmiyorum. Ama bildiğim derecesi beni bu mezhebe düşman etti. Yusuf Kemal'in ise okumuş, zeki bir adam olduğunu bilirim. Halbuki bu meslek benim asla zihnime yatmıyordu. Millet Meclisi muahede hakkında kendisinden izahat istedi. Bir hafi celsede söyledi. Ve sonunda muahede yapmak için Van'ı Ermenilere vermek lazımdır. Ruslar istiyorlar. Başka türlü mümkün değildir dedi. Mecliste bir tufandır koptu. Bu meclis cahildi ama vatanperver hem de gayet fazla aklı selime malikti. Yusuf Kemal'e hücum ettiler. Yusuf Kemal kürsüden nasıl ineceğini bilemedi. Korktu ve kaçtı. Bereket versin ki kendisinin de o fikirde olduğunu söylememişti. İhtiyatlıdır. Fakat ne de olsa meclis bunu kendi teklif ediyor. Taraftardır fikrinde bulundu. Mustafa Kemal nutkunda muahede parafa edilmişti. Sonra yapıldı diyor. Birinci cümle yanlış, farkında değil. Parafa olan sade iki maddedir ki, o da sonra çok değişmiştir. İkinci kısmı asla zikretmiyor. beş yüz kırk üç büyük sahife olan bu koca nutkun üç yüz elli sahife kadarı bir takım hizmet etmiş adamları bastırmaya hasredilmiştir de bu muahededen ki her şeye esas olmuştur bir cümle ile geçiyor. Vaka mecliste, matbuatta olan vakaları zikretmeyeceğim diyorsa da Bu mesele oralarda da pek geçmeyen bir meseledir. Sebebi sevmediği birkaç adamın mühim hizmetlerini ketmetmektir. Yani bu muahededeki benim hizmetimi. Bekir Sami'yi tekrar aradık. Yok. Hatta Moskova'da da Rus hükümeti bilmiyor. Galiba Kafkas dağlarında Asetinlerin içinde olsa gerek diye tahmin ediyor. Sonra Tiflis'e, Bakü'ye, Moskova'ya varınca öğrendim. Çiçerin Van'ı Ermenilere istemiş. Bekir Sami de Yusuf Kemal de razı olmuş. Ancak evvela Büyük Millet Meclisi'ne soralım demişler. Bekir Sami, eğer Asetinlere istiklal verirseniz ben de meclisi ikna edip Van'ı Ermenilere veririm demiş. Bunu Çiçerin'e de sordum. Tasdik etti. Bekir Sami Asetinlerin arasına gideceğini söyleyip Yusuf Kemal'e bekle demiş. Yusuf Kemal ben geri döneceğim demiş. Aralarında bundan ihtilaf olmuş. Nihayet Bekir Sami Yusuf Kemal'e sen gidip mecliste Van meselesini hallet deyip gitmiş. Yusuf Kemal de adeta kaçarcasına yola çıkmış. Ankara'ya gelmiş. Bekir Sami Rusya'ya gidince adını bırakmış, Prens Kondük olmuş. Rusya'da soruyordum, Bekir Sami deyince tanımıyorlardı. Ailesinin adı Kondük imiş ve prens imişler. Bu işten haberdar olduğum vakit içim ağladı. Türk için Türk'ün terbiye ve ekmeğiyle büyümüş birini yine Türk parası ile Türk devleti en kara gününde bir imdat olur diye gönderiyor. O Türk'ün işini bırakıyor, kendi cinsi olan Asetinlerin istiklali için çalışıyor. Gayesi oraya prens olacak. İçimizdeki ecnebi unsur, dilimizi, terbiyemizi tamamıyla aldığı halde bile bakın ne yapıyor. Türk nesli artık aklını başına alsın. Bu büyük ibret. Hem de bu adam bunu almak için Türk'ün aziz yurdundan toprak veriyor. Van. Pek küstahlık. El malıyla dost kazanmak. Hıyanet, ağır şey. Rusya'dan dönünce bunu ben söyledim. Bekir Sami işitmiş. Müteessir olmuş. Bana geldi, tevil etti. Fakat tevilleri pek çürüktü. Derken Ruslar Aset'in istiklaline yanaşmamışlar. İptida Ruslardan vaat alan Bekir Sami buna kızmış. Demek Van'ı kapmak için Bekir Sami'yi aldatmışlar imiş. Bekir Sami, Asetinleri hicret ettireceğim, istiklal verin diye Moskova hükümetini tehdit etmiş. Ruslar aldırmamışlar. Hicret de ettirememiş. Artık yapacağı kalmamış. Tiflis'e geçmiş. O vakit Tiflis'te Milli Gürcü hükümeti ve onun nezdinde İngiliz, Fransız, ilahir itilaf devletleri mümessilleri vardı. Orada Fransızlar ile Gürcüler ile Türkiye namına, ki böyle hiçbir salahiyeti yoktu, müzakereye girmiş. Bu müzakerenin mevzuu Polonya, Romanya, Kafkasya, Türkiye birleşerek Fransızların yardımıyla müştereken Rusya'ya ilan-ı harp edecekler. Fransızlar bunu pek istiyorlar. Sebebi Rusya Fransa'ya karşı olan borcunu inkar etti, onu alacaklar.
Bize ise bir faydası yok. Bizi beygir, katır gibi kullanacaklar. Bekir Sami de bu aralık Asetinlere külah kapacak. Ruslara kızdı ve şimdi intikam peşinde de hem biz ne haldeyiz? Tepemizde Yunan, Fransız, İngiliz, Ermeni ile ahir var. Ordu, silah, cephane, para yok. Bu bizim işlerimiz mi? Elimizden gelirse Yunan'ı, Ermenileri def edelim. Rusya aleyhine döneceğiz de Yunanlıları ne yapacağız? Hem de Rusya'dan silah dileniyoruz. Bekir Sami'nin yaptığı gayet aykırı, vahim bir hataydı. Hem de vatan hıyaneti idi. İşte ecnebi unsura büyük vazifeler vermek. Ruslar Tiflis teşebbüsünü duymuşlar. İnanmışlar, telaşa düşmüşler. Sonra Bekir Sami Avrupa'ya gitti. Yine aynı işe çalıştı. Bu bapta Bryant ile de müzakereler yaptı. Bunlar Ruslara öyle tesir etti ki, çok zaman bizi Fransızlar ile Ruslar aleyhinde gizli bir ittifak yaptığımıza zahip olup bize emniyet edemediler. Silah, cephane, paraya şiddetli lüzumumuz olan bu zamanda Bekir Sami'nin ne müthiş bir iş yaptığı düşünülsün. Türkiye'yi az kaldı yegane ümidinden yani Ruslardan da mahrum ediyordu. Sonra muahede yapmak için biz yola çıktığımız zaman Rusya'ya gidiyoruz. Erzurum'dayız. Bekir Sami Tiflis'teymiş. Yusuf Kemal'le benim hareketimi haber almış. Bize Ankara'ya telgraflar yağdırdı. İlla gitmeyin. Ruslarla muahede yapılamaz. Geri dönün dedi. Ve yırtındı durdu. Tabii dinlemedim. İşte Bekir Sami bunun için ve ancak bu suretle vücudundan, hayatından hükümete haber verdi. Adam Tiflis'te yaptıklarını hükümete haber vermiyordu. En nihayet Ruslarla muahede yapmamıza mani olmaya bile gayret etti. Ermenistan'daki Ermeniler bir müddettir pek azdı ve şımarık olmuşlardı. Ermenistan'da, Nahçıvan'da, Kars'ta Türkleri katliam ediyorlardı. Nahçıvan'da kırk köyün ahalisini kesmişlerdi. Her köy en aşağı bin hanelikti. Demek iki yüz bin kadar Türk kesmişlerdi. Nihayet ora Türkleri silaha sarılmış, Ermeniler savuşmuştu. Rusya'nın mağlubiyetinde Kars Türkleri de bir devlet kurmuşlardı. Mütareke olunca İngilizler oraya girip hükümeti dağıtmış. Erkanı Malta'ya götürmüş. Kars'ı Ermenilere vermişlerdi. Ermeniler bura Türklerini de kesmişlerdi. Sanki Rus ordusuyla çekilirken Bayburt, Erzincan, Erzurum, Kars yolunda kestikleri yüz binlerce Türk yetişmedi mi? Amerikalılar, İngilizler Ermenilere yiyecek, giyecek, top, tüfek, fişenk, para gibi her şeyi de vermişlerdi. Ordularına İngiliz zabitleri de gönüllü girmişlerdi. Hatta Baldonikoğlu da Ermeni ordusundaydı. Ermeniler otuz bin kişilik bir ordu vücuda getirmişlerdi. Artık gurur getirmişler, atıp tutuyorlardı. Hele Harbiye nazırlarının bize verdiği bir notası, Ermenilerin Türkiye'ye hücuma hazırlandıklarını ispat ediyordu.
Vaziyete baktık, Garp'ta Yunanlılar, Şark'ta Ermeniler. İki cendere arasındayız. En mühimi Yunan, İtilaf devletleri de caba. Fakat Ermeniyi sırttan atmak lazım. Ermeniler nasıl olsa bir gün taarruz edecekler. Onlar hazırlıklarını bitirmeden biz taarruz edelim dendi. Bu mesele heyet-i vekilede uzun uzadıya müzakere edildi. Ermenileri aradan çıkarmak lüzumu olduğu hemen ittifakla kabul edildi. Fakat ne suretle? Bir kısmımız harp etmek lazımdır dedi. Bir kısmımız Ermenilere karşı muharebe açsak Amerika ve İngiltere derhal üzerimize ordu gönderir. Harp etmeyelim dedi. Bilhassa Ferit yani maliye vekili, harp edersek İngilizler bize hücum eder diyordu. Ben şu fikirde bulundum. Beklesek nasıl olsa Ermeniler bize hücum edecek. İyisi mi vakit vermeyelim. Biz hücum edelim. İnisiyatif bizde olsun. Amerika ve İngiltere'den korkmaya mahal yoktur. Bence Amerika ve İngiltere asker yollayıp da Ermeniler için milletlerini kırdırmazlar. Hem itilaf devletleri bize azami yapabileceklerini yaptılar. Daha ellerinden gelseydi yaparlardı. Böyle bizim Ermenilere hücum etmemizi beklemezler. Bu milletler harpten yorulmuş ve çıkmıştır. Bugünkü vaziyet aleyhimizdeki hareketin muvazene ve tevafuk devri manzarasını göstermektedir. Binaenaleyh hemen harp ilan edelim. Birkaç celse hararetli münakaşa oldu. Nihayet harp ilanına karar verildi. Mustafa Kemal harp taraflısı değildi. Orada ordunun zayıf olduğunu, ancak dört bin kişilik olan kuvvetin bu işi yapamayacağını söylüyordu. Israrımız üzerine bir defa Karabekir'e sorayım dedi. Sordu, cevabı heyet-i vekileye okudu. Karabekir, ben bu işi başarırım diyordu. Gıyaben sevdiğim bu adama daha ziyade muhabbet peyda ettim. Hem bunu kati ve kahramanca söylüyordu. Mustafa Kemal bu telgrafı nutkunda derc etseydi ya. Mustafa Kemal yine harp istemiyor. Biz Karabekir'e tecavüze geçmesi için emir verilmesine karar verdik. Bir hafta on gün geçti, bir şey yok. Mustafa Kemal'e sorduk, emri tebliğ etmemiş. Sıkılmadan da söyledi. Adam hükümet tanımıyor. Yine kanaat vermez bir şeyler söyledi durdu. Celse sonunda Mustafa Kemal'i bir köşeye çektim. Niye emri vermiyorsun dedim. Canım Karabekir sersem bir şeydir. Eşeğin biridir. Bu mühim işi becerecek bir iktidarda değildir dedi. Fakat bu adam heyet-i vekile ile oyuncak gibi oynuyordu. Hükümetin emrini icra etmiyordu. Bu gayrimeşru idi. Müstebitlikti. Nihayet uğraşa uğraşa harp emrini verdirdik. Ama bir ayda geçti. Halbuki geçecek zaman değildi. Çünkü Ermenilerin bir gün nasıl olsa üzerimize çullanacakları aşikardı. Ve buna hepimiz kaniydik. Mağlup olursak zaten harp nasıl olsa olacak. Ne yapalım?
Hem batmış geminin direği olur mu? Karabekir önce silahlarını İngilizlere teslim etmeyip büyük bir dirayet ve hamiyet göstermişti. Şimdi işte lazım oluyor. Harp emrine şöyle cevap verdi. Birkaç gün müsaade ediniz. Hazırlığımı yapayım. Biraz da sivil muavin kuvvet teşkil edeyim. Bunları yapınca hücum edeceğim. Musip. Bu suretle hepsi altı bin kişilik bir kuvvet yapıp Sarıkamış'tan hücum etti. Orada edilen harpte Ermenileri bozdu. Ermeniler kaçtılar. Şimdi İngilizler Gürcüleri Ermenilerle aleyhimize ittifaka zorluyorlardı. Bundan korktuk. Bu sebeple ordu sol yanında Gürcü taarruzuna maruz kalmamak için ilerlemedi. Bir müddet durdu. Mustafa Kemal ne adamdır? Bunu Celal Arif vakasına veriyor. Halbuki Celal Arif vakası birkaç sıcak alev gibi parlayıp sönmüştü. Erzurum'da kendisine elli yüz kişi bulabilmişti. Bundan ne çıkar? Ordunun bundan dolayı tehir etmiş olması asla doğru değildir. İşte bu adam böyle yalancıdır. Muarızını kötülemek için mühim hakikatleri böyle yazar. Her vakadan onlar aleyhine ahkam çıkarmaya çalışır. Fenalıkları hep onlara yükler. Gürcüler bunu yapmadılar. Ya korktular yahut Ermeni'yi hiç sevmezler. Bundan dolayı fırsattır, ezilsin dediler. Bir ay kadar bir tevakkuf ve tahkikat bize Gürcülerin bitaraf kalacağı kanaatini verdi. Gürcüler teminat verdiler. Bizimle dostluk ve muahede yapmak üzere de Medivani adında bir generali Ankara'ya gönderdiler. Ordu tekrar harekete geçti. Ermeniler Kars istihkamlarına sığındılar. Top, tüfek ve cephaneleri bol idi. Adetleri ise bize çok faik. Mustafa Kemal bunlardan hiç bahsetmiyor. Çünkü Karabekir'i met olur. Kars istihkamlarını Rusya'ya giderken gezdim. Çoğu bizim zamanımızda yapılmış. Ruslar daha tekemmül ettirmişler. Bir kısım hala bizim koyduğumuz atları taşıyordu. Gayet yüksek ve sarp tepeler üzerindeler. Araba ile çıkmak için bir saat uğraştık. Tepelerde türlü mahzenleri, mazgalları, kışlaları ve hastaneleri var. Hayret içinde kaldım. Bu tepelerden Kars suyu ve Aras alabildiğine görülüyor. Bu istihkamları hücumla çıkıp almak mümkün değildir. Karabekir ordusuyla Kars'a dayanıp suyun bir yakasında cephe yapmış. Muharebe başlamış, bir gece mahir bir manevra ile bir kısım askeri Halit Bey'in, yani Halit Paşa'nın kumandasında suyun öteki yakasına geçirmiş, bu kuvvet şafakla Ermeni ordusunun hatt-i ric'ati üzerine sarkmaya başlamış. Bu yüzden Ermeniler korkup çil yavrusu gibi dağılmışlar. Kars'ı bu surette zapt etmişti. Mustafa Kemal, Kars'ta mukavemet etmediler diyor. Doğrusunu söylesen a. Biraz daha kaçmasalar esir olmaları muhtemeldi. Ne yapsınlar? Bunu Karabekir'e bir liyakat vermemek için böyle söylüyor.
Halbuki o Ermenileri manevra kuvvetiyle perişan etmiştir. Bu istihkamlarda altı yüz kadar top vardı. Fakat çoğu eski toplar idi. Ağızdan dolma bile vardı. Hele dumansız barut o kadar çoktu ki, asker cibre yerine fulkoton kullanıyordu. Kışlalarda, evlerde sobaları onunla yakıyorlardı. Ben fulkoton ateş görünce patlar zannederdim. Bunlar jelatin plaklara benziyor. Çıra gibi yanıyor. Oradan Gümrü'ye girdi. Ermenilere ağır bir muahedeyi, Gümrü veya Aleksandropol muahedesini imzalattı. Bu sayede sırtımızdan ağır bir yükü attık. Geniş bir nefes aldık. Bu muahede Ermeniler için çok ağırdı. Silahtan tecrid edildiler. Bu sefer Paris'te o vakitki Ermeni Harbiye Nazırı Dermin Asyan benimle görüşmek istedi. Görüştük. Bu adam tuhaf kafalı bir adam. Türkiye yüzüme karşı hakaret ediyor. Sizde yalnız askerlik var, iyi askersiniz diyor. Güldüm. İçimden darbeyi hala unutamamış dedim. Ve kendisine evet siz otuz bin, biz altı bin kişiydik dedim. İnkar edemedi. Ancak Ruslar bize hücum edeceklerdi. Kuvvetimizin bir kısmını oraya ayırdık da ondan böyle oldu diye tevil etti. Bu sayede oradaki Türkler de katliamdan kurtarılmış oldu. Artık serbestledik. Önümüzde sade Yunan var. Bütün kuvveti oraya vereceğiz.